Bir noktaya daha gelelim. Bir toprağın üzerinde, bir memleketin üzerinde efendiler, madem ki gaye dini inançları ayakta tutmaktır. Gaye budur. Bu gayeyi temin için, bu davayı tahsil için çalışan insanlar mağdur olursa, dini inançları ayakta tutmak, insanlara aşılamak, insanlara anlatmak için çırpınan, çalışan insanlar günün birinde perişan olursa, zaafa uğrarsa, belaya düçar kalırsa, o memlekette Cenab-ı Hakk'ın imtihanı açılmış demektir. Sabahleyin Buhari-i Şerif'i okuyordum. İmam Buhari Hazretlerinin mübarek kitabını okuyordum. Buhari-i Şerif, Sahih-i Buhari. Orada şu hadis-i şerife rastladım. Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam buyuruyor ki: Hel türzekûne ve tunsarûne illa biduafaikum. Müslümanlar, ne güzel haber Efendimiz'den, ne güzel müjde, ne güzel imtihan, ne güzel bir gayret aşılanıyor. Buyurmuşlar ki bizzat muhatap Müslümanlardır. Hel türzekûne, siz ey Müslümanlar, siz ey müminler, dini İslam'ı, iman esaslarını müdafaa ederken, neşr-ü tamim ederken, tebliğ ederken, İslam'ı anlatırken, bu İslam'ı anlatanların başına musibetler geldiği zaman, onlar zuafa, zayıf düştüğü zaman, perişan oldukları zaman, onlara yardımcı olmadıkça, onlara destek olmadıkça, onlara can ve mal hususunda gayretle yardımcı olunmadıkça müddetçe sizin rızkınızı ve bütün inayetinizi keser Allah Teala buyuruyor. Keserim. Aksine veririm. Hel türzekûne, siz kendi kendinize mi rızıklanıyorsunuz zannediyorsunuz? Gayreti diniyeye düşmüş, bu yolda çalışan, bu yolda çırpınan, her tehlikeye göğsünü geren insanlara yardımcı olmazsanız, destek olmazsanız rızkınızı keserim, hayatınızı zehir ederim Rabbül Alemin. Çünkü yeryüzünün gayesi bu. Gaye bu. E canım, rızık nerede kesilmiş baksana, her tarafta şeker, her tarafta şerbet, bal, börek, çörek, ekmek, yemek yığın. E sen kardeşim rızkın kesilmesini illa da ağzının kapanmasını mı kabul ediyorsun? Adam milyarların sahibidir, baklavaların, böreklerin sahibidir de Cenab-ı Hak ona bir şeker hastalığı vermiştir, gram ekmek yiyemez. E, rızkı kesildi bu adam. Bak rızk kesildi. Tansiyon verir, git adam gürültüye. Kalp yetmezliği verir, dört adım gelemez. Kesildi rızkı bu adam. Keserim diyor rızkınızı. İslam dinini müdafaa için çalışanlara destek olmazsanız, gayret etmezseniz, varlığınızı feda etmezseniz rızkınızı keserim diyor Hazreti Allah. Mesela budur. Gaye dünyada eşya toplamak değil. Gaye mülkiyetleri kat kat yığmak değildir. İslam davasına, İslam imanına bunları destek sağlamak için eşya var. Yaratılışın gayesi her zaman söylüyor. Bu noktada çok uyanık olmak lazım Müslümanlar. Bu maddede çok titiz olmak lazım. Yükselmenin manası budur. Bakınız Kur'an-ı Mübin Müslümanların üstünlüğünü ifade ederken bir ayetle beyan ediyor.
Bir ayetle beyan ediyor. وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَاَنْتُمُ الْاَعْلَوْنَ اِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. Ey müminler! Üzülmeyin, gevşemeyin, pörsümeyin, laçkalaşmayın, miskinleşmeyin, korkaklaşmayın. Üzülmeyin. Entümül e'levne, mutlaka üstünsünüz in kuntum müminin. Eğer müminseniz, Müslümansanız benim katımda şereflisiniz. Avrupa kabul etmesin sizi. Hiç kıymeti yok. Amerika hiç kıymeti yok. Ve entümül e'levne in kuntum müminin. Siz imanınızı koruyun. Hiç kimse sizi yıkamaz buyuruyor Rabbil Alem. Mesele bu. Meselenin bel kemiği diyoruz buna. Burayı kaybetmemek şartıyla korkmayınız. Allahu Teala elimizden tutacak. Ve bu topraklarda, bu vatanda, bu milletin içerisinde kimse bize hakimiyet sağlamaya imkan bulamayacak. Rabbimiz cümlemizi bu yolda muvaffak eylesin inşallah.